Hepinize merhaba, oyun portaldan Selim abiyle birlikte araba futbolu yani Rocket League oynuyoruz. Abi hoş geldin. Abi topa koşuyorsun.
Ben bu oyunda proyum.
Abi senin yapacağın işi.
Hop. Aa. <laughs> Aa!
Abi çok noobsun, topa gitmen lazım.
King.
Ben gideceğim, ben gideceğim. Sal bana, sal bana.
Aynen gidiyorum King. Tamam. Tamam.
Abi senin için.
Hop. Oo!
Abi.
Lan ne oluyor? Saniyede goller atıyoruz.
Abi çok seri <laughs> goller geldi.
Sarp Atilla gidiyor, vuruyor ve gol.
Şu an bir problem olmadıysa eğer çift facecam bir şekilde oynuyoruz. Abi yapma yapma bak bir daha.
Aynen. Aa, lan oğlum.
Arkadaşlar çift facecam'se Selim abinin noob suratını görüyorsunuz değil mi? Bunu görmek istediğinize emin misiniz peki? Eminseniz yorum atın.
<laughs>
Çift facecam gelsin istiyorsanız.
Aynen, hadi bakayım. Lan.
Abi tamam yeter artık.
Tamam.
Abi yapma.
Evet evet. Artık yeter daha yani yeter.
Abi adamlar gole geliyor abi, ne yeteri?
Tamam espri yaptık ama yeter yani.
Abi.
Hop. Lan lan. Ah.
Abi yemin ediyorum madara olduk ya.
Şimdi bitireceğiz King, merak etme.
Arkadaşlar bu arada scoreboard problemini çözdüm sizin için. O yüzden artık Rocket League'e bu bölüm 3000 like gelmesini bekliyorum. 3000 like gelirse Rocket League'e devam edeceğiz. Abi. Sizin için şimdi şovlu bir gol geliyor.
Yapıştırın arkadaşlar.
Sizin için geliyor.
Artık yeter de bu kadar şaka yaptığımız yeter değil mi King?
Sizin için geliyor. Ah be. Kötü vurdum kötü. Daha iyi yapabilirdim. Birazcık oyuna tekrardan alışmam lazım.
O.
Ceiling goller için. Abi o gol olmaz herhalde.
King ne oluyor? King.
Abi o gol olmaz herhalde.
King ne oluyor?
Arkadaşlar üst duvardan atlayıp sizin için gol atacaktım ama gerçekten elim soğuduğu için bok gibi vurdum ve şu an 4-1 yeniliyoruz ama skora bakmayın çünkü Takla King tarihin en noob Rocket League oyuncusu.
King. Artık kazanabilir miyiz şu maçı? Olur mu ya? <laughs> Olur mu ya?
2v1 oynamıyorum ben, 2v2 oynuyorum.
Dur bakayım.
O, abi gol geliyor, gol geliyor abi, gene gol geliyor.
Hatta 3v1 oynuyoruz.
Koş lan, koş lan.
Lan! Lan!
Abi ne yapıyoruz biz ya? Bak harbi kafayı
Sen gitme topa, ben gidiyorum.
Şu an. Tamam yapıştır.
Tamam. En azından baştan yemedik golü King. Sen de o top.
O.
Hiç sıkıntı yok King.
<laughs> A. Uuu.
Aa.
Uuu. Lan Sarp çevir be.
Güzel abi.
Evet.
Aa.
Aynen.
Ya. Oğlum sal beni ya.
Lan çabuk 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 sakın. Sakın.
Abi yapma.
Sakın.
Abi vuracak.
Sakın. King.
Abi abi abi.
King sende. Aa! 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 Onu nasıl yeriz lan?
Aa. Aa, abi.
Sen niye orada takıldın ya?
Ah be abi ya. Arkadaşlar. Abi topa koş, topa koş.
Abi.
Tamam, ben direkt topa gidiyorum. Hop.
Oh be abi, buradan döner miyiz ya?
İşte bu. Bence döneriz King, hadi.
Oh.
Full oyun odaklı gidiyoruz, hadi.
Hadi hadi abi, hadi abi, sana güveniyorum King.
Hadi.
En azından defans yapabilirsin King. Hayır hayır. Abi abi abi, ay yeme bunu, yeme bunu.
Aynen aynen aynen. Yapacağım King, yapacağım yapacağım. Yapacağım. Lan.
Oo, save geldi. Abi vur ona, vur ona.
Efsane kurtarış. A.
Hayır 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 King.
A. Sakın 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 sakın.
Abi nitrom yok, nitrom yok, hayır. Of.
Lan. Tamam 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 King.
Tamam, bu top bizde olur. Tamam, bu bende olur abi.
O.
Sen bana güven King. Bak şimdi.
Hadi. King yapıştır. Yapıştır King.
Oo, Sarp Atilla geri döndü.
İşte bu. <laughs> İşte bu.
<laughs>
Hadi. Yapıştır. Gidiyorum King.
Oo abi, galaktik futbol gibi oldu.
Hadi. Hop. Ben bu adamlara intihar dalışı yapacağım King.
Hayır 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 hayır. Ah.
Ah.
Abi intihar dalışı aslında işimize yarar.
Sarp bunu. Aynen, ben adamların bacaklarına vuracağım direkt.
Koş King, koş. Koş. Aferin King.
Hadi.
Ona vursa da bir şey olmaz.
Lan tamam, düzel artık.
Patlattım onu. Abi içeride top, bu top sende King, senin için.
Tamam.
Ah be.
Uuu, kendime attım kaleye.
Ah ya. Sallan beni abi, abi gol yiyeceğiz. Abi çevir de, çevir de.
Lan şeyim yok. Lan. Lan önümdeki şeyi aldı.
Of abi, tamam tamam.
Ah!
Patlattım onu.
Tamam.
Hiç sıkıntı yok. Abi bu sana gelir. Ah be King, ah be King.
Uuu!
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ah be, son anda be.
Bunu vurursa sıkıntı ama. Tamam.
Tamam, son anda vurdum ona.
Senin için. Ah be. Abi hayır, kaleye gidiyor.
Uuu!
Abi yapma.
Lan sıyırdı sıyırdı.
Yapma. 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 Of. Tamam. Yürü lan taklit.
Uuu, ortaya açtım King.
Abi abi.
Ah be, ortada olsaydın çakardık onu bir tane ya.
Aynen abi, bende olur bu. İzle. Tamam. Şimdi buradan dönüşte de bende.
İşte bu.
Aa çok kötü. Kaleye vuramadım. Tam noob.
Tamam.
Oo! Sarp Atilla'dan geldi bir şov. Abi evet, senin içindi bu gol.
Sarp buradan çevirebilecek miyiz? Ne diyorsun? Hadi bakalım.
Abi çevirebiliriz.
Okey.
Abi bana vurma, bana vurma. Hayır abi, geri gitmemiz lazım.
Yapma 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 yapma.
Abi abi yapma. Helal King, helal.
Al bunu.
Helal lan.
Çevirdim King.
İçeri gelir.
Vur King ona.
Hayır hayır, bu çok riskli.
King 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 King.
Tamam. Abi sende olur bu, sende olur.
Hakan tamam.
Aha abi. Aa. Aa, vuramadım ya.
O.
Abi geri gitmemiz lazım.
King.
<clears throat>
King King. Lan Allah senin cezanı vermesin. Lan oğlum aşağı in artık.
Oo, Sarp Atilla bir save daha.
Geliyorum.
Oo.
King 30 saniyede 2 gol atarsak.
Abi çok keyif. Arkadaşlar 5 gol atmışım. Karşıdaki herif de 6 gol atmış. Çok sıkıntı. Abi.
Evet. Diğer iki noob hiçbir şey yapmamış.
<laughs> Diğer Ekinov hiçbir şey yapmamış gerçekten.
<laughs> King hadi bakayım. Tarihin en büyük 1 vs 1 kapışması bile olabilir bu. Çünkü elemanla sen kapışıyorsun.
Öyle bir gol yok. Onu unut.
Ha. Onu unut sen.
Ah, nitrom yok.
Lan çok havaya kalktı ama ya.
Aa, çok kötü tuttu, çok kötü tuttu. Ah be abi ya.
Lan! Ah be King ya.
İlk maçımızı yenildik King.
Vay be. Ama güzel yani. Kalemizin son damlesine kadar savaştık.
Abi aynen, hemen menüye dön. Arkadaşlar bir elde bazılarınız yazmışsınız basketbol oynayın diye. Abi basketbol çok zor ama artık
Yani zor, yani zoru başarırız. İmkansız biraz zaman alır King.
aynen ben bayağıdır yani en az bir 3-4 yıldır hiç basket oynamadım. Aynen.
Oha. Kesin kaybedeceğiz o zaman.
Abi potamıza gidiyor.
Lan. Uah.
Bu da değişik bir eğlence. Arkadaşlar seviyorsanız. Hayır hayır. Abi kendi potama attım.
Lan. Ah. Abi sen ne yapıyorsun bugün?
Abi çok noobluk var üstümde değil mi? Baksana ya.
Ya aşırı noobsun King.
Neyse. Yapacak bir şey yok King.
Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Alacağız abi, alacağız. Hepsini alacağız.
Evet evet. Aa, vuruş olmadı.
O.
Abi neyse, hiç sıkıntı yok. Bak ben güveniyorum bize.
Tamam.
Bak şimdi ben buna vururum. Abi potaya atmamız lazım biliyorsun.
Hadi koçum. Biliyorum. Yok o kadarını biliyorum King.
<laughs> Abi abi hayır, bizim kale.
<laughs> Sen de beni iyice mal yaptın. Dur.
Of tamam.
<laughs> Lan.
Tamam tamam. Abi iyisin. Bu potaya girer, potaya girer.
Oo. Gel gel gel.
Abi ne yapıyoruz biz? O patlattı beni King.
Tamam gördüm.
Aha. Helal. Devam et abi. Oradan çıktın. Aynen.
Çevirdim.
Senin için King.
Çevirdim. Woo!
İşte bu.
Abi güzel asist yaptın ha. Bak bak.
Evet. Bayağı yukarı çıkardı topu bak.
Takla King çıkarttı. Sarp Atilla yazdı. Panyalı bir sayı. LeBron James.
İşte bu. <laughs> LeBron James. Ha, dur lan, dur, dur, dur. İşte.
Ah olmadı abi.
Oh.
Tamam ben de hiç sıkıntı yapma abi.
Tamam.
Bak abi ben buradan yazarım. Bak yerden seker girer bu. Ah girmedi ya.
Hadi. Oh. Oh.
Abi.
İşte bu.
İşte bu.
King. İşte bu be.
Abi tertemiz.
Helalsin.
Abi Rocket League çok keyifliyim ya. 3000 like gelir mi bu videoya?
Bence gelir. Arkadaşlar yapıştırın. 3000 like için kazanacağız şu an.
Aa, nitrom yetmedi. Çıkarttın sen onu King. Hiç sıkıntı yapma abi, panik olma.
Lan.
Ben geldim.
Tamam. Helal.
O abi.
Tamam.
Güzel.
Hadi.
Yani bir şeyler deniyoruz ama. O abi ah be.
Lan ucundan sıyırdı var ya.
Vur abi. Güzel ben de.
Aa!
Aa. Beni fake'e götürdü King.
King hadi King. King. Oğlum kazanmamız lazım bunu.
Abi öndeyiz zaten, sıkıntı yok.
Hadi.
Aa.
Olsun.
Oha! Sayı sayı.
Hadi. Geldi.
Ah be.
Geldi. Ah.
Abi olur bu sayı olur. Ah, ah be.
Oldu bile.
Abi yazarsın sen bir tane vursan ha. Vur.
Ah.
Hayır.
Lan bize gidiyor. Bize gidiyor.
Abi bize gitmesin.
Hayır, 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 hayır.
Bu sayı olur mu?
Bence olacak.
Ah be.
Uf.
Ulan bu da zor ya. Tamam sıkıntı yok.
Patlattım onu.
Ben gene bizim kaleye gitmekten korktum. Aha.
Tamam. Oh süper.
Aa, aa.
Hadi.
Ulan çok heyecanlı gidiyor şu an. Abi sayı olsun.
Bu sayı olacak.
Vur.
Bu sayı olacak.
Ah be. Bu olur mu?
Bu sayı olacak. Ah be.
Abi.
Aa, olacak. Ay lan ucundan kaçtı.
Ama senin için bunu yazarım belki. <laughs> Ah be. Yanlış uçtum.
Ah be, yapma yapma, onu kaçırman hiç iyi olmadı.
Abi hiç iyi olmadı cidden.
Abi hayır, bizim kaleyi.
Aa ben... Yok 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 yok. Tamam. Çevir King.
Gel vur abi. Ah, ah be.
İşte bu.
Al abi. Vurdun abi sen onu. Güzel.
Tamam. Çevirdim. Çevirdim.
Vurdum.
Vur ona King.
Aa.
Gel. Evet, bir dakika kaldı King.
Abi.
Hadi yapıştır. Aa yapma be, yapma.
İnanılmaz zorluyorlar. Aha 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 aha.
Aynen. Bayağı şu an en çekiş.
Abi. O. A.
İşte bu.
Abi çok sert vurdum ya.
Aa!
Güzel. Hiç sıkıntı yapma.
Çevirdim King. Bize gidiyor. Tamam. Süpersin.
Girer mi?
Ah. İşte, hadi.
Abi ya bu ne ya?
Abi hep ya bu maç ucundan kaçıyor hep ya.
Çok zorladılar bizi ya.
Tamam.
Abi güzel vuracak.
Evet.
Vuramadı. Vurdun sen ona. O abi çok iyisin.
Evet.
Takla King.
Evet. Takla King gol attı.
Basket attı King. Abi iyi vurdun ama ha.
Şey basket attı. <laughs> Evet.
Of.
Lan bu atış için oyunun başından beri uğraşıyorum ya.
Abi 3-1 oldu, rahatladık.
Evet. Bence kazanacağız King.
Kazandık ya. İşte bu be.
4, 3, 2, 1 ve galibiyet. Kazanan mavi.
Kazanan mavi takım. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Bir tane normal maç, bir tane basketbol attık. Çift facecam bir şekilde inşallah tabi. Umarım keyif almışsınızdır. 3000 like gelsin. Niye gelsin? Çünkü çok keyif alıyoruz Rocket League'den. Benim de en sevdiğim oyunlardan biri. Selim abinin kanalında da seriler çekiyoruz. Oyun Portal oldu adı. Oradaki videoları da kaçırmayın sakın. Ranch Simulator falan başladık. Onu kesinlikle izleyin. Çok güzel seri olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.